Namazın dakikalarına, saniyelerine, saliselerine şuurunun rengini vuracaksın. Adeta namaz kılarken elinde fırça, namazın rengini aksettiren boya var o fırçada. Sen o boyayı davranışlarına çalacaksın. Melekler bakarken namaz kılıyor diyecekler. Allah görüyor, namaz kılıyor diyecekler. Yatıp kalkıyor, atalarından tevarüs ettiği şekli şeyleri eda ediyor değil. Hayır, namazın dakikalarına, saniyelerine, saliselerine, aşirelerine ruhunun rengini çalıyor. Yattığında kıvranıyor ve tekallubeke fissacidin diyor Efendimiz'i sena ederken. Secde edenler arasında kıvrım kıvrım kıvrandığını Allah görüyor diyor. Bir ufku gösteriyor sana. Namaz nasıl kılınırmış, nasıl el bağlanırmış, nasıl Allah huzurunda durulurmuş. Şimdi namazı böyle eda etmek icap ediyorsa onu geçiştiremezsin. Onu doğru kılacaksın. Şimdi çünkü sen esas namaza çağırıyorsun insanları, zekata çağırıyorsun, oruca çağırıyorsun. Hemen aradan çıkaracağın bir vazifeye çağırma olmaz. O senin için çok ciddi bir mesele olması lazım. O ciddi mesele üzerinde sen kemali ciddiyetle durmuyorsan ciddi olarak kimseyi inandıramazsın o meseleye.